Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosu yine karşınızda. Evet, bugün bir Ekim arkadaşlar. Gece saat e, bakalım bir. Sabah iş var. Söz verdiğim gibi çekecektim zaten videoyu. Biraz P U B G, tak, e, TikTok falan derken bayağı uzadı. Şimdi dört üç üç A Ekim güncele gelelim arkadaşlar. Bakalım dört üç üç A yeni taktiğimiz nasılmış. Geldik burada hemen forvetlerimizi falan zaten buraları dizersiniz. Şöyle bir dolaştırmadan hemen şöyle kanat forvetlerini koyduk. Ofansif orta saha önemli. Ofansif orta saha yoksa kullanma. Sonra vay şöyle vay böyle kabul etmiyorum. Şu olursa şu olur, şu olmuyor artık. Hiçbir şey kabul etmiyoruz. Abi hep aynı sorular, hep aynı kişiler, hep aynı laflar. Yani değişmiyor. Hani keşke bir ilk defa soran biri olsa. Ben de seviyorum abi ilk defa e, soru sorana cevap. Çünkü adam bilmiyor harbiden. Hani sonra abi siz alışkanlık edinmişsiniz. Her her maçı yenmek, her maçı almak istiyorsunuz ama bak iki dakikalık video, emin ol uzamayacak. İyi dinle sen de sonra pat, atlama patlama. dört üç üç kanatları kullan. Mevkilerimiz sabit. Alan markajı, offside, e, rakip uzun top ve kontra gelirse uzun offside açık, yoksa kapalı. Bu önemli. Uzun top kontra açık. Neyle gelirse gelsin. altı üç bir bir abi kontra bile açayım mı? Sen dedin ama altı üç bir demedin. Bak çok net. Alt kontra uzun topta açıyorsun. Sarı hakem de çok agresif. Yeşil hakem de çok agresif. Mavi hakem de çok agresif. Ee, kritik maçlarda sarıda agresif oynayabilirsin. Ama ben tercihen hep çok agresif oynuyorum. Yine burada diğer tüm hakemlerle normal şekilde mücadele etmelisiniz. Şöyle geldik. Baskımız elli dokuz dengeli. Şöyle altmış dokuz ofansif ve yine burada elli dokuz topa hakim ol şeklinde bu sefer dört üç üç ağımız arkadaşlar. Ee, burada emin olun rakibi çökerten bir taktik. Gayet de güzel. Ev sahibiz, rakiple eşitiz. Özellikle ofansif geliyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Defansif geliyorsa ev sahibiz. Ofansifleri anlatıyorum. Ev sahibiz eşit yapıştır. Ev sahibiz eşitte orta saha defansa destek yapabilirsin. Forvetlerin çok iyiyse sabit kalabilir ama e, eşitte özellikle bu şekilde yapabilirsin. Rahatlıkla kullanabilirsin. E, ondan sonra neydi onun adı? Rakip senden bir rank, iki rank, üç ranka kadar yüksekse bu şekilde bu formasyonu orta saha defansa destek şekilde kullanabilirsin. E, rakipten üstünüz burada e, ne anladım? Mevkiler sabit yap. Rakipten beş rank ve üstü yükseğiz neyle geliyorsa gelsin mevkiler sabit olsun. E, beş ranka kadar yani beş ranka kadar yükseğiz. Rakip defansif geliyorsa orta saha defansa destek. Anladınız umuyorum. Bir daha anlatıyorum.
Rakiple, rakipte beş ranka kadar yükseksek, defansif geliyorsa orta saha defansa yardım edecek. Ofansif beş ranktan üstün neyle geliyorsa gelsin. beş ranktan üstün rakip neyle geliyorsa gelsin. Mevkiler sabit. Ee, deplasmandayız. Yine rakiple eşitiz. Bunu orta saha defansa yardım ederek dört üç üç hale yine deplasmanda kullanabilirsiniz. Rakipten iki rank, üç rank, dört rank üstünüz, bu şekilde yine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey, rakipten beş rank ve üstü daha yükseksek mevkiler sabitte kullanabilirsiniz. dört üç üç A ikimi dinlediniz. Yarın da B gel. Hatta yarın bir turnuva analizi gelecek. Yarın iki Ekim'de, üç Ekim'de de dört üç üç B'miz gelecek. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Taktikler akacak.